Evet, beyaz Toroslar bizim kendi tarihimizde çok önemli bir travmadır. Beyaz Toroslarla birçok yurttaşımız, yakınımız kaçırıldı ve kaybedildi. Akıbetlerinden halen haber yok. O nedenle beyaz Toros bir simge haline dönüştü. Statlarda bile, tribünlerde açıldı beyaz Toros afişleri ve herkes bir dönemi mahkum etmek için veya bir dönemi tehdit olarak kullanmak için beyaz Toros metaforunu kullandı. Evet, bir beyaz Toros benim evimin önünde de bekledi. Beni almak için, ama dönemin Cumhuriyet Başsavcısı sakın kapıyı kimseye açma ve sakın da dışarı çıkma dedi. Beyaz Toros böyle bir travma hepimiz için. Nitekim bugün Genel Başkanımız bir beyaz Toros'a, bir beyaz Toros'u metafor olarak kullanan savcıya vurgu yaptı. Dedi ki masasında beyaz Toros var. O savcı bugün itibariyle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu soruşturmalarının başında olan savcılardan bir tanesi. Evet, böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Beyaz Toros. Yine anacağım, yine anacağım bu beyaz Toros meselesini. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz cumartesi günü Kızılcahamam'da parti sözcülerinin açıklamasıyla tarihi bir konuşma yaptı. O tarihi konuşmayla Kürt meselesiyle ilgili çözümden bahsederken Beyaz Toroslara da, köy yakmalara da vurgu yaptı. Ve Beyaz Torosları özellikle andı ve vurgu yaptı. Bir dönemin kötü uygulamaları dedi ve mahkum etti. Bugün bu soruşturmaları yürüten savcının masasında, evet savcının masasında bu beyaz Toros var. Bu beyaz Toros. İsmini sildim, yüzü de yok. Evet, şimdi anlayın. Bu soruşturmaları kimler yürütüyor? Nasıl yürütülüyor? Geçmişin faili meçhul cinayetlerine vurgu yapan, bu metaforu kullanan, beyaz Toros'u kullanan savcılar görevdeler ve belediye başkanlarına, bürokratlara, iş adamlarına düşman ceza hukuku uygulayan soruşturmaları işte yapanlar. Sözüm Cumhurbaşkanı'na Sayın Erdoğan'a, sözüm aynı zamanda Adalet Bakanı'na, sözüm aynı zamanda Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'na. Evet, bu mu sizin hesap sormanız? Bu mu?
Biz yaptık açıklamamızı. Genel Başkanımız bugün yaptı açıklamasını. Şimdi cevabınız varsa söylersiniz.